Merhaba arkadaşlar, ben Janset. on dört yıldır tip bir diyabetliyim. Diyabetle alakalı YouTube ve Instagram kanalında içerikler paylaşıyorum. Artı vloglarımızda da küçük küçük bunlardan bahsediyor olacağım. Ama genel temamız Viyana. Bakalım bu güzel şehirde bizi neler bekliyor. Havaalanına geldik. Burada saatlerce yürüdük diyebilirim ve şekerim tabii ki düştü. Havalimanında sıfır beş yaş arası ailelerin geçiş yapabildiği öncelikli bir alan var. Pasaport kontrolü buradan geçtik. Böylelikle beklememiş olduk.
Uçaktan indik ve tren istasyonuna geldik. Burada birkaç farklı tren var. Hızlı olan C A T dedikleri City Airport Train diye bir e, trenleri var. Bu biraz pahalı. Kişi başı on yedi euro kadar. Ama biz S-Bahn diye bir trenleri var. Ona bineceğiz. U yedi treni daha doğrusu bu. İki kişi, eşim ve bana sekiz altmış euro ücreti var. Biraz daha yavaş ama bunu tercih ettik. Zaman farkı da C A T treni şehir merkezine on altı dakikada gidiyor ama bu bizim bineceğimiz ucuz olan tren yirmi beş dakikada şehir merkezine varıyor. Bakalım, deneyeceğiz.
Kabul edilebilir.
Bence de kabul edebilir. Biraz pahalı çünkü diğeri.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi birinci günümüzdeyiz. Valizlerimizi bıraktık. Cafe Central'a geldik. Burası Freud'un ve Troçki'nin uğradığı bir mekanmış. İç tasarımı çok tarihi. Burada yemenizi tavsiye edeceğimiz, telaffuzundan emin olmamakla birlikte elmalı turta gibi bir şey var. Apfelstrudel, böyle baklava hamuru gibi elmalı bir tatlı. Tamamen buraya özel. Burada yemenizi tavsiye ederim. Tatlılar olarak bir de peanuts karamel yedik. O da çok hafifti. Birer porsiyon aldık. Yarım yarım tattık. Böylelikle dengeli de olmasını sağladık. Tatlılar çok yoğun şeker içermiyordu bence. Yine yanına da ismi melanj olan bir kahve söyledik. Buraya özelmiş. Onu da araştırmıştık. Kahve üzerinde süt köpüğüyle geliyor ve köpüğünü kaşıkladıktan sonra kahveyi içiyorsunuz. Yine o da çok hafifti. Arkamda gördüğünüz anıt adanmış bir anıt aslında. Zamanında burada bir veba varmış ve buradan ayrılan kral eğer veba biterse bir anıt yapmayı adamış. İşte o anıt da bu anıt. Aziz Stefan Katedrali'ne geldik. Gerçekten birçok katedral gördük ama bunun kadar büyülendiğimiz herhalde ki olmadı. Baktığınız zaman zaten göreceksiniz ilmik ilmik işlenmiş gibi. Zaten üzerinde de göreceğiniz gibi bir sürü heykeller var. Çok gotik bir tarzı var. Benim çok hoşuma gitti.
Katedralin arka tarafında Osmanlı Türk askerini böyle ayaklar altına alan bir heykel bulunuyor. Bu aslında ikinci Viyana kuşatmasında Osmanlı'nın geriye çekilmesine ithafen yapılmış bir heykel. Yine öneriyle bu sefer şnitzel yemeye Lugeck diye bir mekana geldik. Ee, dana şnitzel yedik. Gayet lezzetliydi bence. Ben çok beğendim. Yumuşacıktı. Haşlanmış patatesli, semizotlu bir salata geliyor yanında da. Çok lezzetli. Burg Tiyatrosu'na giderken yol üstünde şekerim düştü ve yanımızda da şansımıza gelmek istediğimiz Landtmann vardı. Landtmann kafeye geldik. Bu kafede Sachertorte diye çok güzel bir tatlı var. Bu aslında e, Viyana Prensi için icat edilmiş bir tatlı. Kayısı marmelatlı, çikolata kaplı bir tatlı. Ben de şekerim düşmüşken yine bunu tatmış oldum. Bugün şansıma çok güzel gidiyor şekerim. Viyana'nın porsiyonları çok büyük değil ve tatlıları da çok ağır değil. Henüz şekerim bozulmadı. Bize çok yürümüş olduk. Hava birazcık kötü ama tatlıdan yana şans benden yana diyebilirim. Şimdi şekerimi de toparladığıma göre yakınındaki hemen Burg Tiyatrosu'na geldik. Burası Almanca oyunların oynandığı ulusal en büyük tiyatrolarından biri. Shakespeare, Molière, Goethe gibi önemli tiyatro yazarlarının da heykelleriyle onurlandırılmış çok güzel bir tiyatro salonu. Merhaba arkadaşlar, ikinci gündeyiz şimdi. Kahvaltı edelim dedik. Gördüğünüz iki adet ürünü söyledik. Yalnız şey, bakmayın bu kadar büyük durduklarına ve diyabetli olduğuma, tabii ki büyük bir kısmını Mert yiyor. Dünden beri yoğun hipolardan çıkamadım hepsini Mert yediği için <laughs> şekerim yükselmesin diye.
Video çektik. <laughs> Schönbrunn Sarayı'na geldik. Burası Avusturya Hanedanı'nın yazlık sarayı olarak kullanılıyormuş. Bütün olayı bahçesinde zaten. Çok büyük bir çalışma var. Çok güzel bir bahçesi var. üç yüz yıllık bir dönemi kapsayan hanedanlık döneminde, burayı kullandıkları dönemde bahçeye sürekli iyileştirmeler yapmışlar. Çok güzel heykeller var. Ee, Yunan-Roma dönemini çağrıştırıyor bazı heykeller. Schönbrunn adı da Kutsal Roma Cermen İmparatoru ikinci. Maximilian'ın buraya gelip de aslında burada bir kaynak suyunu içmesinden geliyor. Güzel çeşme demek. O yüzden bu ismi vermiş buraya. Burada aynı zamanda bir de hayvanat bahçesi var. E birazdan orayı da ziyaret edeceğiz. Çok güzel olduğunu söylüyorlar Maya için.
Arkadaşlar yine hayvanat bahçesine Maya için gelmiştik. Ama çocuğunuz varsa gelin. Çocuğunuz yoksa da mutlaka gelin. Çok güzel bir yer.
Schönbrunn Sarayı'nın ardından Belvedere Sarayı'na geldik. Burada Klimt'in eserlerini özellikle görmek istiyoruz. Ama gelmişken burada bir de sarayın bahçesinde bir canlı müzikle karşılaştık. Bakalım onu da dinlemeye çalışacağız. Tam şu anda arkamda hazırlık yapıyorlar.
Burası Gustav Klimt'in tablolarıyla özellikle benim için çok önemli bir yer. Kendisi çok sevdiğim, özellikle öpücük tablosuna bayıldığım bir ressam. Çok güzel bir yer ama güvenlik konusunda biraz sıkıntılı, yani sürekli biri gelip sizi uyarıyor, biraz çok rahatsız etti beni. Onun dışında çok güzel. Evet arkadaşlar, Sanbrau'dan çıkıyoruz şimdi. Gerçekten yemekleri çok lezzetliydi. Ben tavuk şnitzel yedim. Mert haşlanmış et yedi, ıspanak soslu. Yanında şey yapabiliyorsunuz, test e, bira çeşitlerini deneyip daha sonra istediğinizden de sipariş verebilirsiniz. Servisler inanılmaz hızlı. Bu aslında bence Viyana'nın genel güzel yerini diyebilirim. Çünkü nereye gidersek gidelim iki dakika içerisinde ne istersek geldi. Yine çok ünlü Gerstner'e geldik. Burası tatlılarıyla özellikle çok ünlü. Kendi adındaki tatlısından yedim. Burada yediğim en ağır tatlıydı diyebilirim ama çikolatası, kreması kaymak gibi damakta kayan bir etki bıraktı bende. Mert benimle aynı fikirde değil ama ben beğendim. Sadece biraz yoğun. Merhaba arkadaşlar, Viyana'da üçüncü gündeyiz. Bugün Hundertwasser'ı gezmekle başladık. Burası Viyana'nın en ikonik binalarından bir tanesi. Üzerindeki hiçbir şekil birbirini tutmuyor. Adını da yapan kişinin soyadından almakta burası. Çatının üzerinde iki yüz elli tane kadar bir ağaç bulunmakta ve binanın etrafı ağaçla sarılmış. Çok keyifli. Gelmenizi mutlaka tavsiye ederim. Arkadaşlar telaffuzlarda muhtemelen hata yapıyorum ama Handelsschmarrn diye bir yere geldik. Buranın böyle hamurlu ve marmelatlı tatlısı çok meşhurmuş. Buraya özel bir şeymiş. Bunu deneyimledik. Yani e, şekerim düşük gidiyor yine bu arada. Bunu da ara not geçmiş olayım. Güzel ama bilmiyorum, ben böyle bir hamuru mesela Türkiye'de olsa kesinlikle peynirle tercih ederdim.
Adı da Kaiserschmarrn.
Evet, Kaiserschmarrn. Biz şey söyledik, bu porsiyonu test porsiyonu ama oldukça büyük gördüğünüz gibi. E, test porsiyonunu Mert'le paylaştık.
Viyana Doğa Tarihi Müzesi'ne geldik. Burada işte çeşitli türlerin kalıntıları var. Homo sapiens öncesi türlerin de yine kalıntılarının olduğu biliyorum. Burayı görmemiz gerektiğini düşündüm. Prensesimle beraber buraya geldik. Hatta Maya'nın da çok eğleneceğini düşündüm. Çünkü bazı hayvanların figürleri var. Bakalım neler göreceğiz. Kahvaltı için Volpension diye bir yere geldik. Volpension diye yazılıyor, bilmiyorum adı doğru mu okunuyor ama kek ya da kahvaltı çeşitlerini alabiliyorsunuz. Gelip seçeni, seçiminizi size soruyorlar. Fiyatları ilk bakışta biraz pahalı gibi ama e, söylediklerine göre içecek sınırsız. Yaklaşık işte doksan dakika ya da altmış dakika kadar oturabiliyorsunuz.
Seçtiğiniz menüye göre doksan dakika, altmış dakika oturabiliyorsunuz. Bu da şeyi önlemek için olduğunu söyledi teyze. Mesela bir espresso alıp saatlerce oturuyorlar diye. Aslında bence Türkiye'de de bu sistem <laughs> uygulanabilir.
Ama sınırsız içecek Türkiye'de çok yok. Burada sınırsız içecek seçeneği sunmaları gerçekten çok ilginç. Daha önceki gittiğimiz yerlerde bunu söylemediler ve açık konuşayım biraz kahveler pahalıydı yani. altı euro yedi euro. Şimdi İtalya ile kıyasladığım zaman orada bir euroluk kahvelerin ardından burada altı yedi euro vermek gerçekten pahalı geldi bana.
Evet.
Ama e, hizmet çok güzeldi, onu söyleyebilirim. Daha henüz yemedik. Yedikten sonra kısmını belki yine söyleyebiliriz. E, şöyle bir şey veriyorlar. E, böyle
Herkesin babaannesinin <laughs> e, şeyi, neydi diyorlar buna?
marka, marka veriyorlar buna.
Markası.
Aslında şu hani çaycılarda olur ya marka, onun gibi marka veriyorlar. Bu marka ile istediğin keki seçip alabileceğini söylüyorlar. İçeride bayağı babaanneler çalışıyor. E, onların yaptığı işte şeyleri yiyeceğiz şimdi.
Kekleri.
Kahvaltıları, kekleri. Hatta şu an biz konuşurken yanımıza limonata böyle bıraktılar ekstradan. Kahvenin yanında içelim diye. İçecek sınırı yok.
Ortam çok samimi, sıcak. Gelip size menüyü uzun uzun anlatıyorlar. Güzel önerilerde de bulundular. Güzel bir sohbet oldu.
Bayağı hoşbeş yaptık, evet.
Çok keyifli bence ortam. Kahvaltı küçük boy söyledik. Birazcık gözümüzü doydurmadı ama yanında içtiğimiz kahvelerle ve muhteşem tatlıyla buradan tok ve mutlu ayrılıyoruz. Bence gelebilirsiniz. Teyzemin ilgisi inanılmaz şahane. Sadece onun güler yüzü için bile gelinebilir.
Prater'e geldik, Prater Parkı'na. Burada da Luna Park var. Gerçekten bugüne kadar hayatımızda gördüğümüz en büyük Luna Park. Benim de Janset'in de. İçinde bir sürü oyuncak var. Yani hem çocuklar için hem de büyükler için harika bir yer.
Buranın halkı tanıştığımız kadarıyla inanılmaz tatlı. Az önce şurada selfie çekilmeye çalışıyordum. Bir tane teyze fotoğrafımızı çekmek istedi. Verdik telefonumuzu, çekemedi. Bir, iki. Sonra çekmiş gibi <laughs> teşekkür ettik. Sonuç itibariyle fotoğrafımız yok ama güzel bir anımız oldu. Ee, Wasserspielplatz'a geldik. Burası belediyenin sanırım ve ücretsiz bir alan. Su parkı, su oyunlarının olduğu bir yer. Ee, buraya insanlar gayet mayosuyla, bebek beziyle gelmişler. Çocuklarını salmışlar. Orada çocuklar suyla bir güzel oynuyorlar. Ee, gelemeyeceğimizi düşünüyorduk hava şartlarından dolayı ama başka baktık ki Avusturyalı çocuklar bir güzel buradan nasipleniyor. Biz de nasiplenelim dedik. Gayet eğlenceliydi. Mayayı zor çıkardık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Instagram'a gelmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere.